Merhaba. Dünyamızı aynı zamanda ülkemizi de etkileyen ve dünya tarihinde görülmemiş bir şekilde çok hızlı salgına dönüşen, ölümlere sebep olan kovid on dokuz virüsüyle bu dönemde mücadele etmekteyiz. Bu mücadelede bilim insanlarının önemli altını çizdiği bir konu var. Sosyal ve bireysel izolasyon. Ta ki bu da yetkililerin aldığı kararlar ile birçok işyerlerinin kapanmasına ve hepimizin evde kalmasına sebep olmuştur. Bu süreçte en önemli çalışma yöntemi dünyada ve ülkemizde artık hayatımıza giren, belki de gelecekte önemli yer kaplayacak olan uzaktan bağlantılı çalışma yöntemi. Bu da beraberinde tabii ki farklı bir sorun doğurmakta. Nedir bu? Siber saldırı. Bu konuda sizleri bilgilendirmek ve dikkatinizi çekmek istedim. Peki siber saldırı nedir? Günümüzde teknoloji muazzam bir hızla ilerlemekte ve bunun sonucunda teknoloji yarattığı sorunlar da artmaktadır. Gerek Türkiye'de gerek global ölçekte hızla yayılan dijitalleşme pek çok artısının yanı sıra hem kurumsal hem de bireysel bazda çok sayıda risk içermektedir. Bu olaylardan bir tanesi de siber saldırı, yani başka bir deyişle sanal saldırıdır. Siber saldırı bilgisayar ve internet alanında uzman kişiler tarafından devlet, polis, jandarma, banka ve şahısların bilgisayar sistemlerine, hesaplarına zarar vermek amacıyla gerçekleştirilen bir çeşit elektronik saldırı biçimidir. Özellikle bu dönemde ülkemizde hemen hemen herkes evlerindeki bilgisayarlarından ya da akıllı telefonlarından internete erişiyor, kredi kartlarıyla dijital ortamda alışveriş yapıyor, iş yerini uzaktan bağlantılı çalıştığı için de tüm bilgileri bilgisayarında saklıyor. Her geçen günde teknolojinin ve bu teknolojilere erişebilirliğin artmasına bağlı olarak bilişim sistemlerine yönelik işlenen suçlar da artıyor. Geçtiğimiz yıl Avrupa'da düzenlenen siber saldırıların yüzde yetmişin hedefinde maalesef Türkiye vardı. Yaşadığımız bu sıkıntılı durum fırsat bilerek siber saldırıların kurumların yanında bireyleri de hedef aldığını da görmekteyiz. Siber saldırılar sonucunda gerçekleşen kayıpların boyutları da maalesef her geçen gün artmakta. İnternete ulaşımın artması ve kolaylaşmasıyla önümüzdeki dönemde bu saldırıların şiddetle ve sıklığının artması da beklenmekte. Bazı sigorta şirketleri bu tarz saldırılara yönelik son dönemlerde çıkarttıkları siber poliçelerle bu dönemde daha çok önem arz etmektedir. Birey olarak hepimizin ve kurumsal firmaların yaşama ihtimali olan bu tarz saldırılara karşı sigorta şirketlerinin siber poliçeler ile ortaya çıkan maddi ve hukuksal risklere teminat verdiklerini sizinle paylaşmak ve bilgilendirmek isterim. Bildiğiniz gibi sigorta ihtiyaç anında satın alınamayacak tek şeydir. İleriki süreçte tüm bu konularla ilgili sizleri daha detaylı bilgilendirmek üzere sağlıklı günler dilerim.